Onlara tatlı söz söyleyin. Kerimen, kerim bir söz. Rabbimiz Celle Celaluhu o kerim sözü şöyle bir duaya dönüştürerek bizlere yani bu işin böyle daha da gönüllü yapılacak güzel bir aşamasını da beyan ettiler ki İsra suresi 24. ayeti kerimede Estağfirullah Rabbimiz şöyle buyurur: "Vekfid lehuma cenâhad-dülli miner rahmeti." İşte sen bu rahmet kanatlarını, bu tevazu kanatlarını anne babana aç. Ya anneni babanı rahmetle, tevazuyla şöyle bir kucakla. Yani onlara hizmet etmekten çekinme. Onlara efendim hizmet etmekten, efendim ihtiyaçları, sıkıntılarını gidermekten efendim hiç çekinme. Sana bağırsalar, çağırsalar da onu bir anlamda bir rahmete vesile kılacak şekilde sen rahmet kanatlarını, tevazu kanatlarını anne babanın üzerine ser ve kul ve şöyle dua et diyor Rabbimiz. Hepimizin bir duası anne babamız için, anne babamız için. Nedir o? Rabbirhamhuma, Ya Rabbi sen anne babama merhametin ile muamele eyle. Kema rabbeyani sagira. Ya Rabbi onlar hani beni çocukken, küçükken bana nasıl rahmetiyle, şefkatiyle, böyle güzel hizmetleriyle beni terbiye ettiler, büyüttüler, bana nasıl merhamet ettiler ise Ya Rabbi nasıl bana şefkat gösterdiler ise sen de anne babama merhametinle muamele et diye Rabbimiz Celle Celaluhu her evladın anne babasına yapacağı duayı beyan etmiş oldu.